Merhaba. Hepiniz kim olduğumu, buraya niçin geldiğimi ve ne söyleyeceğimi merak ediyorsunuz, değil mi? O halde anlatayım. Ben bir kuyumcuyum. Daha evvelden adımı duydunuz mu bilmiyorum. Değerli taşlardan ve metallerden üretilen küpe, bilezik, gerdanlık ve benzeri süs eşyaların tamamına kuyum. Bunları yapan, alıp satan kimselere de kuyumcu denir. Kuyumculuk bir sanattır. Altını sahtesinden ayırabilmek de bu sanatın bir parçasıdır. Bu durum bende derin bir tefekküre vesile oldu. Geçmiş yılların katmış olduğu tecrübeler de eklenince artık sadece altının değil, insanın ve sözün de hakikatlisini ayırt edebilir hale geldim. Bu zamana kadar dükkanım niceleri girip çıktı. Çeşit çeşit takılara bakanlar, fiyatını duyup kaçanlar, kıymet bilip satın alanlar, çalmaya kalkışanlar, anlayacağınız türlü türlü kimseler gördüm, tanıdım. Bunca tecrübenin neticesinde insan sarrafı da oldum. Geçenlerde bir delikanlı çıka geldi. Kulağında tam 5 delik, cebinde yok metelik. Küpelere tek tek baktı. Onu aldı, bunu bıraktı, kimini taktı, kimini çıkardı. Hasılı hali bir tuhaftı. Sonra hepsini kenara koyup şunları anlattı. Bir zamanlar kötü ahlaklı arkadaşlarım vardı. Annem her zaman onlardan uzak durmamı söylerdi. Lakin pek dinlemezdim. Peşlerinden gidip modaya uydum. Kulağıma nice küpeler taktım. Fakat annemin sözlerini yabana attım. Paramı olur olmaz şeyler için harcayıp israfa kaçtım. Menfaati bitince arkadaş sandığım çıkarcılar terk edip gitti. İşte o vakit yapayalnız kaldım da nasıl büyük bir hata yaptığımı anladım. Şimdi buraya geldim. Senelerdir üzülmesine sebep olduğum anacığıma bir çift küpe alıp hediye edeyim de özür dileyeyim istedim. Lakin buna yetecek kadar bile param kalmadığını fark ettim. Bu dertli delikanlıyı dinledikten sonra dedim ki, bak oğul, küpe almaya yetecek paran kalmamış. Fakat yaşadıkların kalbini pişmanlıkla, aklını da isabetli fikirle doldurmuş. Analar altın beklemez. Şimdi hemen git. Daha fazla vakit kaybetme de var git yanına. Sarıl boynuna. Bir an evvel özür dile. Hakkını helal et anacığım de. Bundan sonra da sakın onun sözlerini kulak ardı etme. İşte böyle bazı küpeler beden kulağı, bazıları ise gönül kulağı için satılır. Bedelini ödeyen alır, gerisi baka kalır.